Şimdi Arda, herhalde sanıyorum ki senin için hayatta en önemli şeylerden biri de çok başarılı bir eşin var. Ve çok güzel e, bir ilişkiyi yürütüyorsunuz yıllardır. E, ve çok da yakışıyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyelim. C N N Türk'ün sunucularından Pınar Esen'le yıllardır e, birlikte.
Evli.
Ve evet, evliler. E, yani çocuk var.
Evet, güzel bir birliktelik yaşıyoruz. <laughs>
Yani, o birliktelik işte abi.
Ya güzel, yok, güzel söyledin.
E, Pınar'ın beni çok etkileyen bir sunuculuğu var. Yani Pınar e, birazcık o C N N kalıbının dışında bir sunucu.
Evet, evet.
Yani yıllardır da takip ediyorum. Hafta sonu olan programları müthiş.
Hafta sonu keyfi çok iyi gidiyor.
E, çok çok iyi gidiyor. Çok farklı bir programcı.
Çok iyi gidiyor.
E, C N N Türkiye'de çok yakışıyor onun o farkı. Ama abi beni etkileyen bir videosu, işte o Defne Joy'un ölümünde yaptığı, e, izledim mi bilmiyorum Seda.
Ne güzel.
Bir videosu var e, Defne'nin ardından e, kendi programında e, Pınar'ın. Editörüm Uğur, hazır mıdır Pınar'ın o videosu? Bakabilir miyiz? Hem de bir hatırlayalım, hem de bir analım Defne'yi.
Defne
Defne çok şanslı, Yasin gibi adam gibi bir adamla evli olduğu için. Yasin çok şanslı, Defne gibi güzel, yüreği yüzü güzel bir kadınla evli olduğu için. Can çok şanslı, böyle bir anne babadan doğduğu için. Aslanlar gibi babası ona bakacak. Hepimiz onun yanındayız. Onu unutmayacağız ve sizi yılbaşında beraberdik, o görüntülerle baş başa bırakıyorum ama ben seyredemeyeceğim. Allah rahmet eylesin.
Marmara depreminin altıncı yıl dönümünde depremin merkez üssü Gölcük'te anma etkinlikleri yapıldı. Depremde ölenler için denize çelenk bırakıldı. Depremin olduğu saat sıfır üç sıfır ikide İzmit'te meşaleli yürüyüş düzenlendi. Uzmanlar Marmara depreminden beri olası felaketlere karşı henüz ciddi bir adım atılmadığı kanısında. Türkiye Marmara depreminin altıncı yılında hala sonraki depremlere karşı önlem alınmasını bekliyor.
Pınar Esen! Demişsin ki Pınar'ı hayranlıkla izliyorum.
e, izlenmeyecek gibi değil. Pınar çok başarılı bir televizyoncu. Eşim olması haricinde gerçekten objektif olarak söylüyorum. E, çok başarılı buluyorum ve işini çok iyi yapıyor. İşini de çok seviyor. Çok kafa yoruyor işine. O yüzden de ben açıkçası işini iyi yapan herkesi çok takdir ediyorum. Çok saygı duyuyorum.
Hı hı.
Yani işim olduğu için ona bir torpil geçmiyorum. İşinde gerçekten başarılı çünkü bunu reytinglerde gösteriyor. Ee, hafta sonu programlar içerisinde en çok izlenen program.
Mine, nasıl buluyorsun Pınar'ın programcılığını bir programcı olarak?
Şimdi tabii çok farklı kulvarlar e, ama gördüğüm kadarıyla gayet başarılı bir isim. Ama yani kulvar çok farklı olduğu için hani çok da benim yorumlamam doğru. Ben radyo programcısıyım. O televizyon, haber üzerine.
Amanın, amanın bakalım neler olacak. Alo, merhabalar, hoş geldiniz Jülyen'e.
Merhaba, hoş bulduk.
Pınar Esen hattımızda. <laughs> Hoş geldin Pınar.
Çok değişik bir şeymiş yahu.
Efendim?
Herhalde meslek hayatımda bin kişiyle falan telefonda konuşmuşumdur ama samimi söylüyorum, hayatımda ilk defa telefonla bir yere bağlanıyorum.
Oo güzel, ilk olmuşuz. Pınar nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Yayınınızı izlemeye çalışıyorum ama kopuk kopuk sürekli internette problem yaşıyorum. Şu anda da izleyemiyorum mesela.
Şey, şey en son herhalde iPad'den açıktı ve sonra kaybettin bizi.
Evet.
Pınar, e, bilerek ve çok isteyerek bu programda olmanı özellikle istedim. E, çünkü ben Pınar'ın programcılığını çok beğeniyorum. Demin izlemediğin için tekrarlıyorum. E, ve bu kadar düzgün bir ilişkiyi hiç şeye bulaşmadan, işte o magazin dediğimiz durumlara bulaşmadan yürüttüğünüz için sizi tebrik ediyorum. Ee, böyle de güzel bir şey yaptım bağlanarak. Bilmiyorum, senin için demiş ki hayranlıkla izliyorum demiş Arda.
Çok teşekkür ederim. Vallahi demişse sağ olsun, ne diyeyim. <laughs>
Demiş demiş.
Ben biraz acımasız eleştiririm Pınar'ı aslında
He.
Ya evet, evet.
çoğu zaman.
En kötü eleştirmenlerim bir annem, iki Arda. Hakikaten e, beni yerle yeksan ederler. E, sonra ben bir üzülürüm. Arda da üzülür üzüldüğümü. Ondan sonra da yumuşak geçiş yapmaya çalışır ama gerçekten kötü bir eleştirmendir. Yani aslında iyi e, ama biraz dayan, dayanması güç.
Hmm. Neler söylüyor? Ne, nasıl bir eleştiriler var?
Vardır benim öyle takıntılarım ya. Ben, ama ben de eleştirilmeyi çok severim.
Ay her şeyime takar o, saçıma takar, makyajıma takar, kıyafetime takar. Onu niye orada sordun da, niye onu önce aldın da, niye onu sonra gönderdin de falan da filan da.
Allah Allah.
Aman.
<laughs> Bak hiç bilmiyorduk bak bak. O zaman demek en sadık izleyicin Arda oturup not alıyor herhalde.
Ee,
Pınar burada bunu dedi, bunu yaptı diye.
e, yani evet.
Vallahi bilemiyorum, herhalde not alıyor ama emin değilim.
Var mı not almıştın? Yok Arda.
Yok yani denk geliyor. Yani bir şekilde doğru şeyler söylüyor ama yani o kadar da değil. Özellikle son dönemlerde en azından o kadar değil. Bir ara şeydi. Sonra baktık tamam sen iyi gidiyor.
Oldu oldu. <laughs> Tabii şimdi Pınar, Arda bir de oyuncu gözüyle bakıyor.
Güzel artık çok fazla ihtiyacım yok demiş. <clears throat>
Hani böyle birazcık da eleştiren yönü, işte bu sahne eleştiren adamın hali daha farklı yerlere bakar ya. Belki makyajın için ışığı eleştiriyor falan. O yüzden hak veriyorum ona.
Teşekkür ederim İrfan'cığım.
Ya <laughs> öyle bir kurtaralım.
Kurtardın beni. Evet.
Ay canım benim, ne kadar güzel şeyler söyleyip kurtarmaya çalışıyorsun ama işte boş ver.
Evet evet ya, ne yapayım başka?
Nasılsa evde olan oluyor yani. Sen şimdi kurtarmaya çalışsan ne olacak?
Ya <laughs> bir dakika ya bu magazinden ne güzel uzak duruyorsunuz dedim.
Çalışsan ne olacak? Boş ver.
Beni illa magazine itesiniz var herhalde yani şu an.
Vallahi böyle girdin artık.
Evet, değil mi?
Seda şöyle geçebilir
Gir,
Tabii tabii tabii.
miyim?
girdin artık bu işin içine.
Dertleşelim şöyle.
<clears throat> Yapacak olan bir şey, bir şey kalmadı yani.
Ayıyı da kucağına aldı bak Pınar, şu an göremiyorsun. Öyle bir yalnız kalmış ki.
Göremiyorum, evet.
Öyle bir yalnız.
Ah canım.
Öyle bir hüzün çöktü içime. Hüzün çöktü bak sesini duyunca.
Akşam
<laughs>
Evet.
oldu.
Ya bugün e, benim için belki en güzel sürpriz seyredebildiğim kısmında oğlum bağlandı.
Ya evet ya.
O e, müthişti.
Hı.
E, ben babamlara telefon açtım ve Arda'nın yayında olduğunu söyledim. Babam da ilk defa böyle bir şey yaptı.
Ya.
Telefon açmış ve konuşturmuş.
Siz şimdi konuşmuyor zannettiniz ama Güney'in en çok konuştuğu hali o. Çünkü ben onu iki kere yayına çıkarttım. <laughs> İki anneler gününde de. Birinde bana sürpriz yaptı ekibim, e, sürpriz bir şekilde Güney'i getirdiler. Bir diğerinde ben çıkartmıştım. İkisinde de hiç konuşmadı. Televizyonda böyle baktı.
Bize torpil geçmiş.
Hani iki tane çenebazın çocuğu ve kendisi de baş çenebazdır yani hani normal şartlarda ve hiç
Ya evet.
<clears throat>
konuşmadı. İlk defa burada yine bir kendince bayağı bir girişimde bulundu yani. Onun için çocuğumu kutluyorum buradan gerçekten.
Baba.
Çok baba baba.
<laughs> Baba baba diyor.
Baba.
Pınar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Biz niye bu bahçe olayını yapamadık hala?
Neden değil mi? Şimdi bak klasik benim e, programa döndü bu iş.
Ne? Ha.
Ben genelde ev sohbetine döndürdüğüm için meseleleri e, bana gelene <laughs> canım benim bu akşam ne yapıyoruz modunda hayatımız geçtiği için sohbetlerde ona döndü.
Ha. Abi, işte o yüzden farkın var demin söylediğim.
Şimdi canım benim problem şu diyerek başlamak istiyorum.
Hı.
Hakikaten iki tarafında ihmalkarlığı bence.
Ben biliyorum da problemin oldu.
Bir an önce programlayalım. Hatta bak izleyicilerin önünde de söz vermiş olduk.
Pardon.
Artık kaçışı da yok.
Pekala, artık kaçışı yok diyoruz. Pınar, seni de programımıza bekliyoruz. Ee, özellikle ben yayında bunun iznini almak istedim. Hiç telefonda orada burada sana söylemedim bunu. Seni programa davet ediyorum şu an.
Vallahi çok teşekkür ediyorum. Ee, önümüzdeki birkaç hafta <laughs> içinde bunu programlayalım.
Heh. Tamam, yapalım.
Çünkü bir oğlumun yanına kaçacağım. Ondan sonra zevkle. Ee, ben de seni gerçekten izlediğim kadarıyla söyleyeyim ki hakikaten çok şekersin, hakimsin.
Çok teşekkürler.
En basiti doğalsın. Ee, yani ben her zaman programcılık için söylediğim tek bir şey var. Bu nerede yapılırsa, hangi mecrada yapılırsa yapılsın. Samimiyet, doğallık. Benim en çok reyting yapan programlarım gerçekten o ev sohbeti dediğim samimiyette birbirimizin gerçekten samimi duygularını aktardığımız anlarda oluyor.
Kesinlikle.
İnan ki ünlü birini çıkarttığında çok reyting yapmıyor. Çok enteresan bir şey.
Pınar.
E, o samimiyeti hissettikleri zaman oluyor. O yüzden sen de o samimiyeti hissettiriyorsun. Yolunun çok açık olduğunu düşünüyorum. İnşallah benim e, yüzümü kara çıkartmayacaksın.
Ya Pınar'ım çok sağ ol ya canım benim. Ya alkışlayalım Pınar'ım.
Allah olsun.
Senden, senden, senden duymak tabii ki benim için önemli. Sen yıllardır bu işi yapıyorsun.
Çok naziksin. Sağ ol.
Ee, çok sevdiğim bir şey değil, doğru. Nasıl, nasıl içimden geliyorsa bazen belki antipatik oluyordur ama hani daha doğal olması, kahkahanın bile daha doğalı, e, daha lezzetli e, gelir. Ne bileyim, ben de öyle içten olmayı e, seçtim.
Evet.
Bunu da söylediğin için çok teşekkür ederim. Utandım.
Rica ederim.
<laughs> Utandım.
Utanacak bir şey yok. E, gereksiz mütevazı olmanın da hiçbir anlamı yok.
Öyle...
Bazen gerçek sanıyorlar. Onun için olma.
Tamam. İ, i, e, onu törpüleyeceğim. E, mütevazılığımı da keseceğim birazcık böyle. Pınar ya.
Evet, yerinde ol.
Tabii ya.
Tabii.
<laughs> Pınar'cığım çok teşekkürler.
Bu arada ben
Heh.
E, e,
Söylemedim, söyleyeyim şimdi. Kocama da iki tane güzel cümle söylemesem olmaz.
tabii canım olmaz.
E, seyredemiyorum falan ama yani e, çok yakışıklı bir adamla evliyim diye her zaman övünüyorum.
Evet.
O ayrı bir e, durum. E, Allah'a bin şükür ama aynı zamanda çok adam gibi bir adamla evliyim. Görebileceğiniz en doğru dürüst insanlardan biridir. Tanıyanlar onu çok sever çünkü hani içi dışı bir Anadolu erkeklerinden biridir.
Evet.
Allah herkese bizimki gibi bir yuva nasip etsin diyerek tamamlayayım.
Aynen öyle oldu. Amin, amin. Pınar'ım iyi ki aradın. Öpüyoruz seni. Görüşmek dileğiyle önümüzdeki haftalarda.
Teşekkür ederim.
Oo, ne demek, ne demek. Ya işte bazen kıskanıyor değil mi insan Seda? Böyle düzgün ilişkileri. Yani şey kıskançlığı değil tabii ki bu. Hani ne bileyim ya. Çok güzel ilişkileri. Ben yakından tanıdığım için biliyorum onları.
Ya şey, Pınar Hanım o kadar güzel aktardı ki yaşadıklarını böyle tam dozunda sana söylemek istediğini. Bence kıskandıracak değil de imrendirecek gibi. O yüzden bazı insanlar böyle o kocamla onu yapıyoruz bunu yapıyoruz gibi ama çok naif, çok güzel anlattı.
İmrendirecek gibi, evet. Evet.
Bence e, güzel, evet.
Hele şu tweette kocasıyla bilmem ne yaptığını tweet atanlar var mı?
Ya sen çok kötüsün.
Deli oluyorum abi onlara ya.
<laughs> Kocam kıskanıyor öyle böyle.
Yok, biz biz çift olarak hiç atmıyoruz öyle şeyler. Mesela evet.
Hiç görmedim. Birbirinize ya- yazmıyorsunuz
O yüzden
Yazmıyoruz.
ya.
bence Pınar Hanım çok güzel konuştu.
Evet.
Evet, ben de şu an imrendim. Keşke evli olsaydım.
<laughs>
O zaman aklında var öyle bir şey herhalde.
Ya herkes kadar ben de istiyorum tabii de şu an öyle, ben yirmi beş yaşındayım, daha erken.
Ne, ne? Daha erken diyorsun.
Erken.
Canım benim.
Evlilik için acele etmemek lazım bence.
Ee, inşallah doğru bildiğin zamanda e, onu da görürüz.
Doğru.
Onu da hak ediyorsun zaten. O mutluluğu da.
İnşallah. Bir tek o kaldı zaten, her şey yallah.
Bir yok.
<laughs>
<laughs> Şimdi